Oku.
Oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah'ım tebarek esmik tella ceddük cela ila la gayruk.
Tekrar aynı yerden
Bir de bir de İhlas'ı bir okuyabilir misin?
Onu okuyamam amirim. Yalan söylemem.
Kul huvallahu bilmiyor musun?
Bu kulhuyum mu?
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yel lem yelid ehad. Allahu samet.
İnna atayna.
Yatayla kel kevser. İnna atayım okuyun.
He.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayl kel kevser fesallare ke Rabbi.
Maşallah maşallah.
Ya heyecanlanıyorum amirim.
He, heyecanlandım.
Aslında biliyorum yani ya.
O kadar yeter.
Heyecanlanıyorum ya.
E, bir de yeniden baştan.
İn, Bismillahirrahmanirrahim.
İnna atayna.
İnna atayl kel kevser ve kel kevser
Ve sallili.
ve salli yok ya öyle değil.
Sen hafızlığı nerede bitirdin?
Öyle değil. Bir şuraya bir bakayım amirim.
Ha bir bak bakalım hadi.
Bir bakayım onu aklıma gelir.
Hafızlığı nerede bitirdin sen?
Yeter o kadar. Çok çekme. O da uzun yapma. Ha.